Mırnav Dostları. Mırnav Dostları diye anılmamız aslına bakarsanız zaman içerisinde oldu. Oysa ilkokula başladığım günden beri sokak hayvanları için bir şeyler yaparım. İlkin annemin verdiği yemek artıklarını onlara ikram etmekle başladım. Sonra mahalleden arkadaşlarım Ahmet ve Nesrin'le birlikte onları düzenli şekilde beslemeye başladık. Bugün bizim balkonda toplantımız var. Malum önümüz yaz. Bir tatil planlaması yapacağız. Okul döneminde daha az zaman ayırdığımız sokak hayvanları için yaz boyu neler yapabiliriz sorusunu tartışacağız. Sahi, söyledim mi bilmiyorum. Bize bu ismi muhtar amca taktı. Muhtarlığın kocaman bir bahçesi var. Ne zaman yavru ya da hasta bir kedi bulsak oraya götürür, ona boş karton kutulardan bir yuva yaparız. Neyse ki muhtar amca da bizim gibi şefkatli bir kedi sever. Sokak hayvanlarının haklarını savunduğumuz için bize Mırnav Dostlar lakabını taktı. Doğrusu kısa sürede hepimiz bu lakabı benimsedik. Ahmet, çok havalı değil mi? Süper güçleri olan bir tayfa gibiyiz dedi. Yaşadığımız zamanda süper güç merhamet ve iyilik yapmaktır evlatlarım, dedi muhtar amca. Haksız da sayılmazdı. Bakımını üstlendiğimiz pek çok kedicik merhametsizliğin kurbanıydı. Bile isteye hayvanları inciten insanlar var. Bunun dışında bir de şehirleşmenin getirdiği sorunlar. Ama karşımıza daima bize destek olan ve hayvanları korumak için elinden geleni yapan insanlar çıktı. Geçen gün aşağı mahalleden geçerken kulağıma acı bir miyavlama sesi geldi. Etrafıma bakındım ama hiçbir şey göremedim. Meğer yavru bir kedi park halindeki bir kamyonetin tekerleğinin oraya sıkışmış, çıkamıyor. Onu dikkatlice sıkıştığı yerden çıkardım ve muhtarlığın bahçesine getirdim. Bizim ekip toplandı hemen. Nesrin, gözlerinde enfeksiyon var gibi, dedi. Veteriner Mahmut abi sokak hayvanlarına ücretsiz bakıyor. Koşarak ona gittik. Mahmut abi damla verdi. Uzun lafın kısası kedicik çok zayıftı ve hastaydı. Ona sokakta bakmamız zor olacaktı. Sağlık ocağında hemşirelik yapan Melek ablaya gittik. Durumu anlatınca kediciyi sahiplendi. O gün içimiz huzurla evimize döndük. Melek abla olmasa ne yapardık bilmiyorum. Bizim işler böyle işte. Minik kedilerle mahalleli arasındaki güzelliği biz sağlıyoruz bir bakıma. Fatma Çağdaş Börekçi. Kısaltılmıştır.